Nasıl? Her şey hazır mı?
Hazır hazır. Birazdan başlarız.
Mithat Bey.
Sen kimsin? Kim aldı seni içeriye?
Tanımadınız mı beni? Aşk olsun. Ramazan ben ya. Ramazan Kaya. Asuman Kaya'nın eşi. Hani geçen benim oğlanın sünnet düğününe geldiydiniz.
Ne oldu? Beğenmediniz mi gelen sünnetçiyi? İyi kesememiş mi?
<laughs> Vallahi ilahi. Yani Mithat Bey ne güzel şakalar bunlar ya. Vallahi. Ya evet, ben de zaten ondan ötürü geldim. Geçen bir düğün telaşesi falan filan derken bir karışıklık olmuş yani.
Telaşe mi? Ya düpedüz sünnetçi zannettiniz beni. Sünnetçiye benzer bir halim mi var benim?
Ama öyle mahalle arası sünnetçi değil ya. Cerraha benzettik biz sizi. Alanında uzman. Tabii eski sünnetçiler gibi değil yani. Mahalle arası gibi öyle olur mu ya?
Arkadaşlar beyefendiye kapıya kadar eşlik edelim.
Ama çiçeğim çikolata getirmiştim. Bari bunları alaydınız Mithat Bey. Ben gidebilirim. Sağ olun. Mithat Bey, bana bakar mısın bir? Hiç öyle yapma. Çiçek çikolata var ama. Tamam, siz yer misiniz? Hı? Niye yemem lan?
Yok artık. Yine mi sen?
Aa, tesadüfe bak. Vallahi ben de tuvalete gideyim öyle gideyim diyordum. Yine karşılaştık. Sizce de tesadüf mü karşılaşmalar? Yalnız ellerinizi kurulayın. Şöyle vereyim. Mantar yapar sonra. Onu söyleyeyim de. Vallahi kaşıyacak duvar arasını sonra söyleyeyim ya. Şu kolonyanızı da vereyim. Oo.
Yeter yeter.
<laughs> Bu arada şey, Asuman'la ilgili meseleyi bir konuşamadık ya. Bir yarım kaldı o. Celallendiniz, çıktınız falan şey oldu ya.
Bela mısın kardeşim? Yürü git işine.
Belay.
Tamam şimdi söylediğim gibi sen dansçılarla, sen mekanlarla ilgileniyorsun. Bu işin öğlene kadar bitmesi lazım. Biter bitmez de beni arıyorsun, tamam mı? Sonra haberleşiriz. Yahu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be adam? Kim dedi sana arabamı yıka diye? Bırak şunu bırak. Deli misin nesin? Kapıdan kovuyorum, bacadan giriyorsun.
Ya Mithat Bey gözünü seveyim ya. Özür mahiyetinde arabanızı yıkadım. Ne var bunda ya? Allah Allah. Vallahi var ya Asuman'ı işe alın. İki tane de kese atarım çapçuk.
Mithat Bey, Mithat Bey.
Hasbinallah, çattık be.
Mithat Bey.
Ne oldu yine?
Kırşehirli Mehmet'i ikna edemedik. Bizimle çalışmayacakmış artık.
Çalışmayacak mı? Bir bu eksikti.
Kırşehirli Mehmet mi? Ben tanıyorum ya. Ben ikna ederim, rahat olun.
Sen nereden tanıyorsun Kırşehir'i?
Ya benim tanımadığım adam mı var Mithat Bey? Gözünü seveyim ya. Siz bakmayın ya onun Kırşehirli dediğine. Gedeli de yaşıyordu o. Vallahi babam onun kirvesiydi hatta. Bizim çocukluğumuz geçti ya onunla. Beraber büyüdük biz. <laughs> İkna ederim. Bir şartım var ama. Asuman'a iş alacaksın, o zaman ikna ederim.
Kabul.
Ha?
Kabul. Sen Kırşehirli'yi ikna et. Asuman Hanım işi tamam.
Sen var ya, yapımcının hasısın ha. Öylesin, öylesin. Kıymetini bilin ha patronunuzun.
Ya tamam şimdi sen hem, hemen heyecan yapmayın şimdi.
Öyle öyle. Hiç öyle yapma, öylesin. Ee, sen heyecan yapma asıl.
Ama bir görelim bakalım ikna edebiliyor.
Neye göre? Ya sen...